Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alikan.
Ben Ulaş.
Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şu cipslerle cipslerle birlikte cips yeme oyunu oynayacağız.
Cipsleri görüyor.
Kural yani işte cips.
Yeme oyunu değil.
<laughs> Şimdi şöyle bir zar var arkadaşlar. Zarı atacağız.
Biliyorlar.
Kaç gelirse üç geldi mi üç tane yiyeceğiz. En son kime kalırsa o pul biberi döküp öyle yiyeceğiz.
Hayır, birisine pil biberi dökeceğiz. Pil biber.
Pul biber.
En büyüğünü şuna dökelim.
Ha e, doğru.
Tabii efendim.
Şuna dökelim.
Birisine dökecek.
Az daha dökelim.
Tamam oğlum yeter. O acı, çok acı.
Yanalım. Yanalım.
Ha çok acı.
Bir şey olmaz.
Ha biraz dök dök.
Hayır kanka daha yok yok bir şey olmaz.
Çok acı.
Acıların çocuğuyuz.
Tamam. Arkadaşlar bir tanesine döktük bayağıca.
<laughs> İlişko da yapmıştı.
<laughs> Evet.
<laughs> Hadi başlat artık.
Tamam. Bekle.
İlk ben çektim. Attım.
Dur dur.
Attım.
İlk önce Ulaş çekti.
Bir.
Bir. Bir geldi.
O.
<laughs> Acılara yürüyor arkadaşlar. Hadi ne geldi? Beş geldi.
Beş.
Tamam sen başla.
Hadi bir.
Ah.
İki. Ya bana.
Sen niye? Hayır. Ben galiba kaybedeceğim.
Mm-mm.
Arkadaşlar bolca döktük. <laughs> Şimdi A S M R içerirdir. Şimdi bir. İyi tamam. Bir.
Muhtemelen sen kaybedeceksin altı gelirse.
Bu.
Dört.
Dört. Hayır. Kaybetme ihtimalim var. Hayır. Dur dur dur. Git dört oldu. <laughs> Beş gelmemesi lazım. Dört gelmesi lazım. Arkadaşlar iki geldi.
Hadi ye artık. <laughs> Konuşalım. Ne bir geliyorsa.
Ve ova.
Dört. Dört tane yok ama burada.
Arkadaşlar bu ekstra acılı pul biberi yiyecek Ulaş. Ekstra pul biber acılı. Ama Ulaş dikkatli ol. Bak. Bir şey demek istiyor musun kameraya?
I-ı.
Son sözün ne?
Boş ver.
Ronaldo. <laughs>
Rafa Silva.
Ha. Ulaş yiyecek şimdi. Aha. Yarısı, yarısını döktü zaten. <laughs> Yarısını döktü. Evet. Ulaş'ın tepkilerini izle. Ulaş gidiyor. <laughs> Ulaş. Evet arkadaşlar. Ulaş ne demek istiyorsun?
Çok kötüydü.
Çok mu kötüydü?
Ne önünde bardak var.
Zaten yarısını döktü. Yarısını şöyle döktü arkadaşlar zaten. Ve bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kısa oldu ama iyi oldu.
Konuşamadım.
Konuşamam.
Ben tuvalete
Konuş artık. <laughs> Bir de bunun çıkışı var.
<laughs> Gel kapanış yapalım.
Yok yok yapma, ellerimi yıkayacağım, merak etme, kapanış yapma.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutabilirsiniz de, izin veriyorum. <laughs> Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.
Alikan dondu. <laughs>